Hepinize merhabalar, ben Efe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gençler Rise of Kingdoms'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Like atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Tabii ki de Rise of severler için yeni bir bölümüyle karşınızdayım. İsimde de okuduğunuz gibi sancak savaşlarımız başlıyor gençler. Klan yani birlik liderimizden bir mesaj geldi. Bakalım burada da var mı? Sevdiği birlik üyeleri, vali sözler. Tamam olmuş, tamam. Söz değeri bilmem ne yapmış. Oyuncusunu devretmeye karar. Tamam hep böyle derler. Yeni lider sözü er mi? Aga be, yeni lider neyse tamam o olmuş. Tamam boş ver, salla gitsin. Geçit bulunmuş, tamam geçit de şimdi yaparız. Bakın şimdi okuyorum mesajımızı. Komlardan sıkıntı yaşayan müttefiğimiz Salk'la görüşmelerimiz ardından onları bitişiğinde olan koma, aslında oraya i harfi yerine A olması lazım. Klanına yani birliğine müttefiğimize beraber saldıracağız. Daha sonraki vakit kalırsa müttefiğimiz beraber koma klanına düzenleyeceğiz. Gazamız mübarek olsun demiş. Şimdi şuradan ödülümüzü hemen sol üstten alıyoruz. Neymiş bilmem neydi bu ismini unuttum ya. Arttırıcı. Attırıcı değil, arttırıcı. Neyse tamam, yanlış anladınız. Hemen küçültüyoruz ekranımızı. Tabi böyle yavaş yavaş yapıyorum ki bir kasma oluşmasın diye. Oo işte bakın etrafımızda bir sürü klan var. Ben normalde H adlı bu birliğe savaş açarız diye düşünüyordum. Çünkü topraklarımız çok yakın fark ettiyseniz. Veya burada Roh var. Daha hiç gelişim sağlayamamış bu kardeşlerimiz. Bosto, Bobs da olabilirdi. Ama şimdi komalara saldıracağız. Yani bu gördüğünüz mor mu? Eflatun mu? Ne? Pembe mi? Koyu pembe de olabilir. Onlarla birlikte saklarla birlik olarak saldıracağız. Eğer Salk düşmanımız olsaydı emin olun ki yenilmiştik. Abi adamlar haritayı fethetmişler neredeyse. Yani kocaman bir bölgeleri var. Yani ben bunların gücünü düşünemiyorum. Ama bir bakalım bunların klanına bakabiliyorsak. Şöyle bakalım. Yok, klanına giremiyor muyuz biz bu adamlara? Bakın güç 8 milyon, hadi 9 milyon diyelim, 3000 daha 9 milyon oluyor. Bölge lider hediye birliği ve 52 üyesi varmış. 9 milyon ve 52 üye. Şimdi bizim klanımıza gidiyoruz. Yani birliğimize. Şuradan hemen birliğe girelim. Buradan değil lan. Nereden gireceğiz birliğe? Doğru, evet unuttuk. Biraz uzun zamandır birlik bölümüne girmiyorum. Yardım falan. Neyse hediyeleri alırız. Bakıyoruz. Bak oha. Bizde 17 milyon. 64 üyemiz var. Oğlum biz daha güçlüymüşüz lan.
Şimdi fark ettim abi, biz daha güçlüymüşüz. Evet. Evet, daha güçlüyüz. Saat 2'de, bu akşam saat 2'de müttefiğimiz olan Salklar ile, yani bu kırmızılı bölgeli morlu bölgeyi fethetmeye başlayacağız. Bu fetihler sonucunda neler olacak ben bilmiyorum. Oyunda daha yeni olduğum için fazla da askerim yok. 151 bin birlik bir güce sahibim. Ama asker neticesinde iyiyim yani. Durmadan asker üretmeye çalışıyorum. Köyleri falan geziyorum. Köylerden askerler falan alıyorum. Yardım olarak 50 asker 50 asker veriyor. Dün mesela saat 15 dakika içinde 2000 mi 3000 mi? Yok 2000 o kadar abartmıyorum da. 1000 asker falan kastım. Çünkü şöyle yaptığınız zaman şurada görüyorsunuz solda. Birlik, keşfet, kaynak, işaretçiler falan yazıyor. Oraya eğer keşfete tıkladığınız zaman gördüğünüzde böyle köyleri gösteriyor. Size asker veya herhangi başka bir şey vermek isteyen köyleri görüyorsunuz. Yeşil olduğu zaman köy ziyaret edilmiş oluyor. Aynı şekilde mağaraları da gösteriyor. Bakın bu mağara mesela şu şekilde görünenler. Şu yeşil olan da köy. Bakın yakından bakınca zaten anlarsınız. Hemen sarı bir tane bulalım. Tabi bulabilirsek. Bulabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü ben bayağı haritada gezdim ve bayağı toplamaya da yaptım. Çok fazla köy şey yaptım ve bayağı topladım da. Evet, şurada bir tane var bakın. Üzerine tıkladığınız zaman köyün direkt ışınlanıyorsunuz oraya zaten. Bakın 330 kilometre uzaklıkta zar zor bulabileceğiniz bir köy ama hemen buluyorsunuz. Mesela iki tane aldınız. Mesela böyle hemen burada bakın akademimiz var. Akademide yapacağınız geliştirmeleri öyle yapmak istemiyoruz ama akademiye girip bir şeylere bakmak istiyoruz. Bakamıyor muyuz? Neyse şöyle hızlandırsak mı? Evet, hızlandıralım, ne olacak ya. Feda olsun, bir şey olmaz. Hemen tık yapıyoruz ve akademiye giriyoruz. Araştırmaya giriyoruz. Mesela bu gördüğünüz teknoloji bölümünü full köylerde tamamladım. Sulama, testere falan bunların hepsi köylerin yaptığı iş olduğu için bunları onlarla tamamlıyorum. Yani bunları değil, genellikle kendim buradaki savaşçıları güçlendirecek olan kılıç süvari falan, Tatarya'yı bunları güçlendiriyorum. Binicilik olsun, demir işçiliği falan, bunları köylerden alamayacağımız için böyle yapıyorum. Bunları köylerden alıyorum. Şu anda sıfır kasmama rağmen taş işçiliği, el baltası falan hemen 4 olmuş, orak falan da. Bunlardan tamamlanacağımız zaman metajuri falan bilmem nesine geçeceğiz. Ne olduğunu falan bilmiyorum. Herhalde bu şeyde geçiriliyor. Demir çağında geçiriliyor. Hemen bakın demir çağına geçmemize 1 level kaldı. 9 seviye duvar diyor. Ben bu duvarı şu anda yükseltemiyor muyum? 9 seviye han diyor. Hanımız yükseliyor. Daha 3 saati var. Yavaş yavaş yapmak istiyorum. Daha çünkü yükseltmem gereken birçok şey var burada gördüğünüz üzere. Şuradan mesela bunu yükseltelim bir saate. En uzunlarını bilerek seçiyorum ki daha çok olsun diye.
Bu arada Ramazan geliyor. Herkesin Ramazanı kutlu olsun. Şuradan hemen komutana giriyoruz. Komutan bir de niye böyle yazdığını hemen göstereceğim size. Bir yükseltmemiz var. Bu 10 tanesi dolan bir komutan. Tam 10 tanesi doldu ve ayrıyetten onun yanında komutanı da hediye etti. Şimdi nasıl olduğunu göstereceğim. Yükseltiyoruz hemen komutanın becerisini 2 levele de. Komutan fazla iyi bir komutan değil. Sıradan olarak adlandırdığımız düşük level komutanlardan. Burada gördüğünüz gibi hemen gümüş sandığımızı açıyoruz. 23 tane bu arada şeyimiz var ve bayağı şey toplayacağız. Gördüğünüz gibi eskimiş ışık yıldızının olduğu yerde komutan çıktı ve sağda da hemen yanındaki 5 dakikalık yerde komutanın şeyinden neydi? Komutanın şeyi çıktı işte, neydi? O heykelleri var ya, heykellerden bir şey çıktı. Bu arada o ilk şeyimizi aldık. Bu neymiş bilmiyorum. Ne olur gerçekten bilmiyorum. 5 tane daha açacağım. Sonra 2 tane şey açacağız. Şey çıkartabilirsek aslında çok iyi olur. Neydi onun adı? Efsane bir komutan. Evet, altınlar da çıkıyor. Bunlar da çıkıyor. Bu arada mor geldi. Evet, ışıkmış. Yıldız ışığıymış. Bakalım başka mor falan yok. Yeşil. Maviler de iyi diye biliyorum ama bakıyoruz. Evet, hepsi yeşil. Sonuncu açıyoruz. Bir tane daha mavi açıp iki tane altın açıp bitireceğim. Yani videoyu bitirmeyeceğim. Devam edeceğim tabii ki ama daha neler yaptım falan göstereceğim. Bu arada bir şey geldi önemli. Garius heykeli. İşte dediğim bu heykel çıktı ve hemen şurada da onun kendisi çıktı komutanın. Bakıyoruz, güzel bir şey var. O kadar altın sandık açıyoruz. Mor, evet güzel, ne olabilir? Evet, bok gibi şeyler çıktı. Anlıyoruz böylece. Bu arada 2966 elmasım var. Oo, çok güzel. Ver bunu da ver. Çok güzel. Şimdi komutanlarımızı geliştirmeyi yapalım mı? Yaparız. Bir ara yaparız. Onunla bir sonraki videomuz olsun. Yani bir sonraki dediğim bayağı bir sonraki videomuz. Beceriler diyor. Bunun becerisini yükseltiriz videoda. Şimdilik ben size neler yaptığımı söyleyeyim. Hisar yaptım. Bu hisar ne işe yarıyor? Hemen oyuna başlamayanlar için açıklamasını yapayım. Hisar sefer yapan birinin ordusuna katılma şansı sunuyor. Böyle askerinizi gönderebiliyorsunuz ama ben göndermiyorum. Katılmayı pek lüzum bulmuyorum. Askerler çok fazla asker ölüyor. Yani ölmüyor ama ağır yaralanıyor. Bu ağır yaralanmalar sonucu uzun 20 dakikalık falan bir uzun süreli iyileştirme istiyor. Normalde 10 saniye 20 saniye falan süren şeyler bu ikinci level adamlarla, çünkü zırhları falan oldukça dayanıklı olduğu için bu adamların ikinci level adamlar olan buradaki birlikler eğitilen şimdiki bunlar çok fazla süreyi uzatıyor. Hemen burada gördüğünüz gibi anıt da diktik. Bu anıt bazı kapalı olan şeyleri açmaya yarıyor. Yani level 1 bir nevi level gibi bir şey. Burada bir de elmas size sağlıyor, katkı sağlıyor. Ve ileride tabii ki daha değişik şeyler de sağlıyor. Ve bayağı falan var. 844 tane geçmişi diyor. Demek ki bayağı var. Böyle bir şey yani. Burada kapı var. Bu kapıyı daha yükseltebiliriz.
Evet, video durdurmak zorunda kaldım. Şimdi tekrardan devam ediyor. Zaten videoyu kapatacağım. Video 10 dakikalık oldu. Süreli sınırlı olarak yapıyorum bunları. Video ben siz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.